Besbelli ki anlatacaklarım var Neslihan. Benim içimde 2 gündür sıkıntı vardı. Ne olur anlat.
Nereden başlayacağımı bilemiyorum.
Çiçekleri vazoya koydum. Afiyet olsun size. Belki konuşacaklarınız özel, ben eve geçeyim. Tabağımı da...
Yok yok bırak, ben hallederim.
Peki tamam. İyi geceler.
Memnun oldum.
Kusura bakma olur mu Senacığım?
Yok Sacide teyze, olur mu öyle şey? Konuşacaklarınız özel. Ben eve geçeyim, sonra konuşuruz.
Ömer'e bir şey mi oldu?
Ömer'den bir süredir haber alamıyoruz.
Hayatta mı? Bir şey olduysa söyle bana.
Yaşadığını biliyoruz ama şimdilik bildiğimiz tek şey bu. Daha önce söyleyecektim ama bugün olanlardan sonra daha fazla beklemek istemedim.
Ne oldu ki bugün?
Merak etmeyin, Ömer'le ilgili değil.
Korkut da biliyordu demek ki. Söylemedi ama bana.
Sizi üzmek istememiştir.
Ben şuraları bir toplayayım.
Sacide Hanım. Devletimiz Ömer'i getirmek için bütün imkanları seferber ediyor. Ömer'e kavuşacaksınız. Hepimiz kavuşacağız.
Neslihan'cığım, ben kocamı da, evladımı da al bayrağı sırlı bir vaziyette defnettim. Bu evden 2 tane şehit çıktı. Belki Ömer'im de. Ama onların yolu bu.
Hiçbiri bu vatan uğruna canını feda etmekten hiç çekinmez. Ne Ömer'im, ne Korkut, ne de sen.
Korkut. Size oğlunuzu geri getireceğim. Söz veriyorum.
Avşar.
Söyle kardeşim.
Var mı ardında bekleyenin?
Toprağıma gözün yaşı diyecek bir sevdiceğim var. Aylardır habersiz. Ne durumdadır bilmem.
Yakındır kavuşmanız. Dert etme. Buradan çıkınca yanına gidersin.
Beklemiştir değil mi beni?
Beklemiştir kardeşim. Beklemiştir. Vatanın için can siper olduğunu bildiği için beklemiştir.
Beklemiştir. Senin gönlüne ateş düşürenin var mı? Bir sevdan. Bekleyenin.
Ömer'in ne kadar dirayetli olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Biliyorum. Biliyorum da ancak ana olduğunda anlayacaksın beni. Şu kalbimde kopan fırtınaları ben sana izah edemem ki. Tarif edemem. İstesem de edemem. Bir gün evladın olduğunda, Allah nasip eder de onu kucağına aldığında, işte o zaman anlayacaksın Sacide teyzeni. Evlat hiç büyümüyor. Neslihan'cığım hiç büyümüyor. Evlat ananın yüreğinde ilk kucağına aldığın an gibi büyümüyor hiç hiç.